Kanalımıza hoş geldiniz bugün I Am Fish'in karşınızdayız.
7. bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı unutmayalım.
Unutmayalım.
Tamam, şimdi başlayalım. En son buradan atlamıştık.
Bugün
Burada kaldık.
yine şeyle atlamıştık değil mi?
Şişmekle.
Şişmekle devam ediyoruz arkadaşlar. Şişmenin ilk bölümünü çekmiştik sizlere. Şimdi ikinci kısmındayız.
Sonra bir de Serhat'ı da bitirmiştik.
Evet, Serhat bitmişti.
Serhat ve Recep kavuşmuştu.
Evet.
Serhat onu havaya uçurmuştu. Bir de bunun ikinci özelliğini söyleyeyim mi?
Söyle bakalım bu güzel bize Serhat.
Öğretmeden. Bak böyle yapınca havaya çıkıyor.
Nasıl yani? Ne? Aşağıda yapınca havaya çıkıyor. He.
Evet, çok yükseğe falan çıkabiliyor. Mesela bak.
Nasıl çık bakalım çok yüksek?
Bak. Şimdi ben hiçbir tuşa basmayacağım. Sadece şiştim.
He, şişince dışarı zıplamış oluyormuş arkadaşlar.
Gördün mü? Evet, böyle çok şey yukarılara böyle gidebiliyoruz.
Oo, bayağı yüksekten düşüyoruz Serhat. Tabii balık olduğumuz için sorun değil deniz.
Uy, bak şimdi. Gördün mü? Ben sana dedim.
Aa, evet. Ne kadar derindeyse o kadar yükseğe sıçrıyoruz ama.
Bak burada teller var. Bunlar bizi yavaşlatıyor.
Nerede tel var ben görmedim.
Bak o dikenler.
He, bunlar tamam.
Bak gördün mü?
Evet.
Göstermek için yaptım.
Ormanlık alandayız ya Serhat. O yüzden öyle. Serhat yine oyuncu oynayacak bir şey buldu kendisine. Bu şekilde gidiyor arkadaşlar.
Hızlıca değil mi?
Hızlıca mı oluyor bilmiyorum artık ama.
Bence hızlıca duruyor.
Olabilir oğlum.
Ve havada dönüyor. Bakalım ilerleyelim. Şöyle boş kalmak da istemiyorum.
Evet.
Şişmeğimiz sadece yürümekten sıkılır belki. Brrr.
Belki de şey de yarayabilir Serhat o. Yukarıdan nereden gideceğimizi de görebiliyorsun değil mi? He, güzel bir hareketti Serhat.
Evet.
Çok fazla sağa gidecekti. Serhat şişmesini bitirdi orada değil mi?
Sonra yine şiştim.
Durdurdu. Sonra yine şişirdi. Güzel bir hareket yön değiştirmesi için ama.
Biraz da zaman kaybettirici.
Ama olsun, çok güzel bir hareket Serhat. Hoşuma gitti.
Ay, şişmeyi unuttum.
Tamam.
Şey yapınca.
Arkadaşlar bunu siz de deneyin. Güzel bence yönlendirmek için.
Evet. Yönlendirmek için bayağı bir güzel bir hareket.
Evet. Çünkü şişmanken çok hızlı dönemiyor. Serhat öyle söyledi. Siz de fark etmişsinizdir.
Hızlıca gidelim.
Bunun üzerinden atlayamıyor, gidemiyor musun?
Şuradan yandan gideceğiz.
Yandan mı geçelim?
Dur dur, akıntı beni kaptırdı. Galiba oradan değil şuradan gideceğiz. Çünkü akıntı beni başka bir yere.
Olabilir. Akıntı o tarafa mı çekiyor seni?
Evet. Dur, akıntı beni çekiyor.
Hayır, bence akıntı seni komple bir yere çekiyor Serhat.
Bak.
Ortadan çekiyor.
Bak buradan bir yerden çekiyor. Ama da hızlı olalım.
Bence de.
Hızlıca.
Daha geride gidemiyoruz Serhat. Evet, geçtik. Ağaç, ağaç, ağaç.
Aç, aç.
Bir şey olmaz. Geldik zaten.
Geldik geldik.
İyi, checkpoint'imizi de aldık. Devam ediyoruz yolumuza.
Ben ne olur ne olmaz şişerim. Aa bak iyi ki şiştim. Ay yanlışlıkla kapattım.
Bayağı hızlı geldik buraya.
<gasps>
Güzel de geldik Serhat.
Şurada bayağı bir şey var. Bak oradan gideceğiz.
Yukarıdan baktık, evet. Kuş bakışı bakıyor Serhat şimdi.
Şuradan kuş bakışı.
Uzun ama yolumuz Serhat. Ona göre git. Aa, çok yavaş oldu. Geri gel, evet.
Atlayacağız demek. Şişip şey yapmayacağız.
Aynen, şişip olmayacak. Güzel. Ha, burada ara varmış. İyi. Bu arayı var mıydı görmemiştim ben.
Ben gördüm. Ama gelirken tabii görmedim.
Güzel geçtin. Burayı da güzel geçtin. Bravo.
Aa, şuradan bir bakalım.
Ha, bayağı derine giriyor. Çok yükseğe sıçacak Serhat muhtemelen.
Şuradan gideceğiz.
<laughs> Evet.
Gördüm. Aa, akıntı beni orta taraflara çekiyor. Ama ben akıntıya karşı koyamadım.
Koyamayız muhtemelen Serhat akıntıya karşı.
Uy, fena yükseğe zıplıyorum buralarda. Baksana, yürüyorum.
Oğlum dışarıda dışarıda şu şeylere değeceksin, bir şeyler olacak diye korkuyorum.
Bak orada bir şey var, dur.
Yani gir bakalım. Belki gizli bölge var mı bunda da Supraland gibi Serhat acaba?
Burada ekmek var.
Ekmek var.
Bunlar ekmek devamı var mı? <gasps> Devamı da buranın çıkışı.
Devamı da çıkışı mı?
Evet yani o yerin biraz ilerisi bak. O yer nereye?
Evet.
Orada bir yerde mi?
Biraz dolaşmış oldu ama ekmek yedi ödül olarak.
Orada bir yerde. Dur. Belki bir yere gelmiş olur geri falan. Bir bakayım nereden. Tamam hala düz. <gasps> Ne?
Ağacın içinde geçtik resmen Serhat, ağacın içinde.
Dur akıntı beni buraya çekti.
Evet. Ha, bu buraya mı gidecekmişiz?
Size gösterdim nasıl çizdiğini.
<laughs>
Bak şöyle. Uy bak yukarı şey yaptı, gördün mü?
Serhat, bu ormanlık alandan kurtulduk mu acaba? Yok.
Huy!
Kurtulmadık.
Tamam bak şimdi şunu öğretecek.
Atlı.
O yer var ya hani ikinci hareketi öğretme yeri bura.
Ha, evet tamam, biz zaten biliyoruz.
Bak. Bak space dedi.
Evet.
Gördün mü?
Sıçrayabileceğimizi anlattı bize. Serhat zaten bize gösterdi bunu arkadaşlar. Ha, bunun üstüne çıkabilmek için bu hareketleri yapabilmemiz lazım yani.
Evet. Hemen. Bak orada da bir
Orada da o kütüğün üzerine çıkacağız. Kütükte bir ağaçmış. Ağaç devrilmiş.
ağaç devrilmiş, küçük olmuş. Aa bak şurada çok küçük bir yer var. Ama buradan da oraya yetişemeyiz.
Yetişemedik.
Demek ki şuradan yapacağız. O dağdan.
Yine olmadı. Buradan yap oğlum işte. Buradan yap. Daha geri gitme.
Buradan.
Yo, çok geri gidiyorsun Serhat. Buradan işte dal dal dal.
Ben bir şuradan.
Evet şimdi.
Hadi be ya. Şuradan yapmamız gerek.
Evet ya Serhat, geri gidiyorsun çünkü sen sürekli. Evet. Ha, çıktık sonunda.
Evet.
Takılır mıydı o? Takılmadık. Yine döndü Serhat bir şekilde oradan.
Evet. Şişmeyi bırakıp şey yaptım.
Evet.
Şuradan kenara atlayayım.
Ucu ucuna ulaştık.
Orada yine kütüğümüz var.
Ağaçlar devrilmiş Serhat. Bunların üzerinden gideceğiz.
Bakalım yolumuz kenarlı değil mi?
Yolumuz orada. Buradan gidemez. Evet, değil mi? Güzel güzel, evet.
Kenarlıymış değil mi?
Ne yapacağımıza bakmış olduk.
Hemencik şuradan fırlayalım.
Aa bak, bu atlayış güzeldi Serhat. Ama yine de bir sağa doğru kıvrılıp evet.
Şuradan hemen. Kütüğün. Neden bu kütüğü bu kadar uzatmışlar ki oyunda? Bence saçma olmuş.
Bilmiyorum ki.
Havada tek point. Alış. Alış. Bakalım. Dönme falan var. Bak dönme var.
Dönme biraz var evet.
Hemen şuradan.
Buradan ulaşamadık.
Dur. Hemen aşağı ineceğim. Full aşağı ineceğim. Biraz geri. Tamam.
Sıçradık.
Bam.
Geldik.
Dönme falan çok yok.
Çok yok ama düştük biz.
Bam.
Düz git Serhat. Dümdüz gitsen de olacak muhtemelen. Dönme. Dönmese oğlum dönme.
Dönmedim.
O zaman sola doğru git dön birazcık. Demek ki kayıyor o tarafa. Birazcık kendini sola ver. Heh. Şimdi sağa verebilirsin. Tamam. Şimdi sola ver tekrardan. Sola ver, ver, ver. Evet, bravo.
Çabuk.
Aa, çabuk düş.
Uy, tam nefesi bittiğinde.
Ya. Ucu ucuna yetiştik Serhat.
Akıllı beni yine bir yere çakıyor ama belli değil.
Biz
Aa, bak, <gasps> bak orada atlama yeri var.
checkpoint.
Oradan sonra martılar var.
Evet, oraya kadar gideceğiz.
Martılar. Uuu, çok tatlış.
Serhat düzgün bir şekilde git artık oraya ya.
Tamam.
Oyalanma bence.
Hızlıca zıplaya zıplaya gidelim olmadan.
Zıplaya zıplaya hızlıca gitmiyorsun bence.
Bak daha hızlı bak.
Şimdi checkpoint'i oradan da nereye Serhat? Görmüyoruz hiçbir şey orada ne olacağıyla alakalı. Nereye gideceğiz Serhat?
Türkçe kavanozu.
Ha ya bu balığı, evet ya, bu balığı kavanoza sokması.
Lanetle.
Aa.
Martı. Martıların.
Ya parkta martılar var. Bize martılar gelecekler. Serhat söylemişti zaten martılardan.
Evet.
Recep'teyken bahsetmişti galiba.
Bak bu küçük yine falan sayılmıyor nesne. Üzüldüm be ya. Bak korktu.
Kim korktu?
Martılar. Bak azaldı bak. Şu an beni görmüşlerdi. Ben onları korkuttum ve azaldı. Bak.
Yeşil oldu.
Bak azalttım.
Şiştiği zaman gidiyor.
Korktum. Ama ona da bakmamız gerek herhangi bir martıya.
Ha, yüzümüzü çevireceğiz yani ona.
Hı. Bak burada görünmüyor.
Evet, alttayız. Peki martı kavanoz şeyimizi kırabiliyor mu?
Evet parçalıyor böyle. Bazen de kırıyor.
Aa.
Bazen sert vurduklarında. Aa bak şey oldu.
Sarı gibi bir renk oldu değil mi Serhat?
Evet onlarla falan dikkat edelim.
Üzerimizde uçuşuyorlar ya. Yani şeylerin altından gidince güvendeyiz arkadaşlar.
Evet güvendeyiz.
Değil mi? Serhat o yüzden bu yolu seçiyor.
Hemencik bir martıyı görelim. Aa bak orada martılar var. Tamam.
Tehlike yok şu an. Bir tane daha var ama.
Açıldı bura.
Ha, iki tane martı var Serhat orada.
İyi oldu iki tane martı olması çünkü her yerden gelip onları korkutabiliriz. Tamam. Hemencik. Uf, takıldı.
Tamam, geçiyoruz.
Neyse geçtik. Nereden gideceğiz? Oradan. Bak orada checkpoint var. Yerden görünüyor. Ben de bile zar zor gördüm Şahin gözlerimle.
Ben göremedim. <laughs> Ben göremedim açıkçası Serhat.
Biraz hızlı gittim.
Geri gel bence. Öbür taraftan geri gelecektin ya.
Döneceğim, döneceğim. Dönmeye çalıştım da.
<laughs> Uzun yoldan döndün Serhat. Öbür taraftan vur. Öbür taraftan neyse uğraşacak Serhat birazcık. Yolu uzattı.
Aa, checkpoint'i oradan aldım.
Aldın.
<gasps>
<laughs>
Biraz hile gibi oldu ama yine de adil oynadık.
Evet. Ya şunun içine girelim ya. Aynen. Çok daha iyi oldu. Arkadaşlar şu Serhat'ın turşu kavanozu diye bahsettiği şey can sıkıcı birazcık.
Evet ya, çok zor yönlendirmesi.
Evet. Buradan oraya atlayacak herhalde Serhat.
Fanustan zor, fanustan.
Evet ya. Ha bir de bu balıkla çok öyle yol almak hoş bir şey değil bence ya.
Tamam, şimdi hem parkur var, hem kırılan yerler, hem martı var.
Kırılan yerler.
Gideceğimiz yerler, evet. Bir yeşiller var, o yeşiller kırılıyor.
Şu anda şeyin içindeyiz Serhat.
Öyle bir şey.
Çöp konteynerin içindeyiz değil mi?
Aa, bunu şeylerde yaptık. Receplerde, mağaralarda, bunlar polis, bunlar da vardı.
Nasıl mağaralarda Recep yoktu ki?
Nasıl? Ay Recep diyorum işte.
Serhat.
Serhat.
Ha evet.
Tamam. Aa, burada takıldı bu.
Serhat ne oldu? O oldu, kaldı o orada galiba.
Oyuna bir şey mi oldu? Gerçekten kaldı.
Kaldı burada. Bir önceki checkpoint'e gidelim bence.
Eyvah. Tamam.
Tamam hemen zaten geliyoruz.
<gasps> Neyse hemen buradayız. Döndüm de ben. Artık martılar nasıl görecek? Lan şu şeylerden şey oldu ya.
Hadi. Hayda olmadık yere düştük <laughs> Serhat.
Olmadı. Yok artık. Şey yapamadığımız şeyi yaptık ya.
<laughs> İmkansızı başardık değil mi?
İmkansız şeyi başardık.
Tamam. Şimdi kolay.
Evet ben biraz aceleci davrandım ama yine de.
Bunun içine martılar gelmiyor ama değil mi Serhat?
Ya burada bizi nasıl yerler?
Tamam.
Bu kırılmaz. Bak martı geçti, gördün mü?
Ama suyun üstünde. Evet gördüm.
Bir de esasen bu kırılmaz. Taş gibi şey.
Yok üstü açık ya.
Taş demir.
Orada bizi beklemiyorlar değil mi yemek için falan? Öyle bir şey yok.
Bak orada şey yapıyorlar.
Ama şurada checkpoint var Serhat, oraya ulaşamıyor musun?
Oraya geleceğim. Şuradan bak, şuradan geleceğim oradaki yerden. Beni bir kere öyle bir ittiler ki bak itiyor.
Kim itiyor?
Orada hızlı gidiyoruz ya. Bir de git bak oldu.
Oldu.
Orada bir sıkışmıştım da.
Evet şimdi geçebileceğiz Serhat buradan.
Sıkışma. Bak orada ileride tek checkpoint yok. Orada ekmek falan vardır. Ben direkt buraya gideceğim.
Bence direkt checkpoint'imize gidelim Serhat biz.
Evet çünkü ekmek yanlış yönü gösteriyor ya ondan.
Evet. Uğraşmayalım şimdi.
Checkpoint her zaman doğruyor.
Buradan suya mı atlayacağız artık Serhat acaba ya? Şu yerde su mu var?
Gel bakalım checkpoint. Aa ne? O su değil mi?
Yok.
O su mu ne o?
Yok. Ne yapacağız ya şimdi?
Buradan ne yapacağız?
Checkpoint'imizi aldık.
Aa doğru, hatırladım.
Ne oldu? Pencere mi var orada?
Evet oradan şey alttan şişerek oradan atlayacağız. Oradan fanusa.
Yine mi fanusa gireceğiz ya?
Fanus da kolay biraz ama biraz. Fanus da biraz.
Ya fanus bana şey birazcık Recep'in bölümleriymiş gibi geliyor. Anladın mı?
İlk bölümlerin
Bunların özellikleri var ya. Aa Serhat nasıl bir hareket yaptı?
imkansızı başardık. <laughs> <gasps> Ya aferin bize.
Neyse Allah'tan yakınız.
Evet.
Ya fanus birazcık Recep'in pek bir özelliği yok ya. Genellikle evet fanusla gitmesi mantıklıydı onun.
Hep fanusla mı gidiyoruz? Bak hem martılar hem kırılan yerler hem parkurlar var.
Hem de parkur var.
Yeşiller kırılıyor. Martı nerede? Nerede bir yerde martı olma?
Martı gitti gitti gittik biz de gittik.
Ne? Oy, fena kötü oldu.
Dümdüz gitsek.
Martıya bakayım. Tamam. Martıya da arada sırada bakıp onu korkutacağım.
Şu an martı bir şey yok bence. Çok bakmana gerek var mı ki yeşilken? Güzel, çok güzel durdurdun Serhat. Bravo. Turuncu da oldu. Nerede bu martı? Ha, gittiler.
Gitmediler.
Yok yani şey gitmişti, yeşili gitmişti ama sürekli geliyor.
Nereden görmedi ya o beni? Bak görmüyor.
Burada bir sürü martı var Serhat ya. Bu bölüm şey ya, zor bir bölüm arkadaşlar.
Checkpoint. Martıya bakalım, korkutalım. Be yap. Be diye korkuttuk onu. Bak bak yeşiller kırılıyor. Size bir şey göstereyim.
Kıracak Serhat şimdi checkpoint'i aldık diye.
Bak göstereceğim.
Arkadaşlar.
Bak gördün mü?
Evet.
Öyle bir şey var.
En azından görmüş oldu herkes değil mi Serhat?
Evet öğrendiler.
Evet öğrendiler.
Ben
Biz daha önceden test ettiğimiz için biliyor Serhat.
hemen şuradan bir gidelim de. Martılara da.
O Serhat şeyimiz zor ha oradan. Sağ sol yapacaksın ki zor bir şey. Bravo. Güzel. Tekte geçti Serhat.
Ya burada düşersem tekte,
Burayı da yok düşmeyeceğiz bence.
ya düşersek ya martılar bizi görürse, bir şey yaparken düşersem korkutacakken.
Güzel. Martılar
Dur nerede o martı?
şişti bir yere doğru Serhat. Martıları gönderdi.
Martıya bak martı gitti burada, görmüyor bizi.
Burada şey var.
Şurada hiç.
Kablo gibi bir şey var Serhat değil mi?
Evet.
Evet. Recep'ten alışkınız bunlara.
Evet Recep'in bölümleri gibi oldu. Haklısın ya.
Aynen.
Recep gibi oldu ya. Ama martılarda da özelliğini kullanıyoruz.
Aynen.
Aa bak şişemedim daha demin. Galiba şişmiş.
Checkpoint'imize geldik.
<gasps> Artık bıktım aşağılardan.
Şimdi
Şimdi de bir alt katmana indik.
alt kata mı ineceğiz yine?
<clears throat> Bilmiyorum. <clears throat> En sona gideceğim.
Ekmeğe gitme Serhat.
Martı var.
Evet martı var.
Ama görmüyor.
Ama martı işaretimiz çıkmadı.
Evet çıkmadı. Olaya bakabilir misin? Tam dibindeyiz ama martı galiba yukarı için koymuşlar onu.
Aynen. Ha, evet olabilir.
Yukarıdan görmek için.
Doğru.
Belki bize hala yukarıda orada martı işareti çıkmamıştı ya bir yerde. Bizi hala yukarıda sanıyorlar. O yüzden buraya çok bakmıyorlar.
Olabilir.
Martı da bir değişik.
Yukarı bakıyor o da. O da martı yukarı bakıyor Serhat senin söylediğin gibi.
Baba yeşil koymuşlar da buraya.
Kestirme sözde ama değil mi?
Yeşil yeşil.
Yeşil olduğu için sıkıntılı.
Ay vah yanlış yöne gitmişim ben.
E,
Yanlış yöne.
öyle mi? Buraya boşa geldik.
Yani evet boşa geldik.
Olsun tamam. Önemli değil.
Şurada durdularım.
Niye durduk?
Şuradan gideceğiz.
Ha, tamam.
Şimdi şu sen beni durdur be. Abi sen beni durdur. Durdur lütfen durdur. Tamam.
<laughs>
Bak bura kırılmış. İstersen burada bir de yeşil. Oradan nasıl geçeceğiz? Hem geçemiyoruz hem yeşil. Çok saçma.
Evet. Oğlum buralar gerçekten profesyonellik isteyen yerler.
Ve ben profesörüm.
Aynen. Biraz sakin sakin yapmamız lazım arkadaşlar.
Ve ben aceleciyim.
Evet, Serhat da aceleci.
<laughs>
Ama yine de başardı.
İçimdeki sakinliği burup verdim. Öp.
Sabırlı olmamız lazım Serhat. Bu kısımlarda.
Lan burada kestirme varmış. Neden biz bunu kullanmadık da öyle acı çektik.
Boş ver, sağ salim geldik Serhat ya. Bir de checkpoint alırsak ben rahatlamış olacağım.
Evet. Orada keşke burada. Aa bak kapı var. Kapıdan gideceğiz. Hemen bak o denge yerinden iyi ki geçmedim. O denge yeri biraz daha zor olurdu. Kırılırdık falan. En baştan başlardık. Felaket olurdu.
Şimdi mesai derken.
Mesai başladı. Yani şey şu.
Aa, ha şimdi tamam, güzel. Böyle olmasını seviyorum Serhat bu şeyin, balığın.
Gerçekten bunu seviyor musun?
Evet. Fanusla falan uğraştırmayacaklar bu balığı ya. Yetiştik mi?
Turşu.
Yetiştik.
Özellikle turşuda.
Kesinlikle.
Lan ne oldu? Balık mı bozuldu?
Ne oldu? Balık ne oldu ne oğlum?
Balığı bozduk.
Balık şeysiz oldu ya.
Balığı bozduk lan.
<laughs> Evet. Oyun hata verdi sanırım arkadaşlar. Suya ulaştığımız halde balık hareket edemedi.
Oyuna bir hata geldi. Neyse biz yine ulaşabiliriz.
Evet, güzel. Böyle daha güzel geçtik.
Yani kolay değil mi? Bak şimdi hata vermedi.
İnşallah bu sefer vermedi. Tamam, güzel.
Bakalım. Oradan gideceğiz.
Şeyden, sağdan bir yerden gideceğiz galiba Serhat. Evet ama erken şiştik.
Galiba orada bir aksilik oldu ve oyun hata verdi. Yani.
Arkadaşlar burada mesafeler uzun suya. Yani yönlendirmeniz iyi olması lazım değil mi Serhat?
Bakalım şuradan belki şişip bakabiliriz de.
Tam gözükmüyor, evet.
Göremiyor. Ben var ya bir yerden
Ama güzel yerden atladık. Biz yine durdurup geçebildik mi? Aa, güzel geçti Serhat. Küçüldü şeyde, dikenin altından geçti.
bir de checkpoint yaptık.
Evet.
Oradan.
Küçülüp dikenin altından geçti Serhat. Rahat rahat geçebildi oradan.
Buradan. Eyvah dur geçemedim.
Eyvah, yanlış oldu, doğru.
Neyse burada hemen yanında checkpoint vardı. Bak kütüğün orada gördün mü?
Hı.
Yani fanusun orada değil. Fanusun orada olsa çok kötü olurdu.
Hı hı. Taşın üstüne çıktık. Daha rahat. Kütükmüş taş diyorum. Aa, boruya, o şeye geldik Serhat, iyi.
Artık boruları görmeye görmeye. Boru.
Su yok şu anda değil mi Serhat?
Ah var var.
He, tamam.
Nereden gideceğiz? Bir şuradan bakalım. Akıntı var.
Akıntı çekiyor zaten seni.
Aa dur, hatırladım bak, buradan düşeceğiz ve göle gideceğiz. Göle. Bir amca balıklar tutacak ve biz onu tutturmaya çalışacağız böyle ağırlık yaparak.
İyi, güzel.
O da bizi parti yerine götürecek ve bitecek.
Parti yeri mi? Öyle mi? Bu bölüm bitiyor mu o zaman?
Evet. Evet, ondan sonra bu bölüm bitiyor ve video da bitecek.
Tamam. Orada videomuzu da bitiririz.
Bak göle geldik bak.
Evet.
Gördün mü? Karanlık çuvaldan gittik.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayalım.
Ve like atmayı unutmayalım.
Evet.
Hemen şuradan gidelim. Beğenirseniz yorum da yapın.
Evet. Yorumlarda görüşelim arkadaşlar.
Okuyoruz sizin yorumlarınızı. Oy, checkpoint.
Orada bir araba gibi bir şey var değil mi Serhat?
Bak işte o bahsettiğim şey.
O amcamız o mu?
Evet, balık tutan adam.
Düzgün bir şekilde git Serhat oraya. Zıplamadan gidelim ya.
Tamam ya. Sen bunu seviyorsun ya abi.
Evet bu olabilir. Tamam, bunun kabulüm. Ama şimdi gereksiz.
Peki bunu?
Buna gereksiz şu anda sanki.
Bak peki hiçbir şey yapmadan yavaşça gitmek. Bak bu.
Böyle güzel işte bak. Bu şekilde güzel.
Ama böyle daha hızlı.
Aşağı düşeceğiz.
Akıntı yine beni kapıya bakalım. Bak gördün mü?
Evet şimdi gidelim şu görevimizi neyse yapalım hadi Serhat. Hızlı bir şekilde.
Hızlı bir şekilde gitmeye çalışıyorum. Ve havada da çok durmaya çalışıyorum.
Havada durmanın bir avantajı yok ki Serhat sana.
Havada çok şey yukarı çıkarsam bak yukarıda böyle çıkarsam tam. Şimdi orta gel buraya.
Şimdi oltaya biz mi takılacağız Serhat?
Evet biz bilerek.
Bilerekten oltaya gidelim.
Şimdi bunu çok ağırlık yapacağız. Kopartmadan da. Böyle bizi güçlü bir fiş sanıp yani balık sanıp götürecek.
Evet. Bizi balıkçı kendi götürecek değil mi Serhat?
Evet inşallah beğenir.
Niye ağırlık yapıyorsun sen şu anda?
Çünkü beni beğenmesi için.
Peki ağırlık yapmasa beğenmiyor mu? Geri mi atıyor bizi?
Evet bizi geri atıyor.
Ha.
Bu berbat balık deyip.
Şişsen ne oluyor peki şu anda?
Çizsem bilmiyorum. Bir şey olmuyor. Daha yavaş.
Arkadaşlar burada balıkçıya biraz zorluk çıkartmamız gerekiyormuş.
Evet. Bak beğendi mi?
Bence beğenmedi.
Aa beğenmedi.
Evet beğenmedi. Şişseydim bence.
Oo, beğenmiş.
Aa evet şiştik oldu bence Serhat. Bitti mi bu bölüm o zaman?
Evet.
Evet arkadaşlar.
Bak. 3. bölüm var.
Bu bölümle de sizlere veda ediyoruz.
Evet.
Videolarımızı beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayalım.
Evet.
Yorumlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Bye bye.